T O C to entry team. Entry team, there may be one or multiple active shooters on site. Move quickly and clear the area.
I'm with you.
Önce bir göreve bakalım be. Dikkatinizi verin, operatörler bu sabah San Uriel'de bir apartmanda birinden dokuz yüz on bir araması aldı. Aramada büyüyen bir rehinede bir rehine durum bildirdi. Görünüşe göre Michael Williams kendisini ve kardeşini de Marcus'u dairesinde barikat kurarak içeri kapatmış. Ayrıca annesi Cassandra Williams'ı da vurup öldürmüş. Görüşme kısa sürse de bize şahsın akli durumda durumuna ilişkin bilgi verildi. Memur, Michael ile iletişime geçmeye çalışan oldu mu? Ekip lideri. Aramaya çalıştığımızda yanıt alamadık ve dışarıdaki arabulucuların çağrıları da dikkate alınmadı. Seslere göre Michael odasında bir silahla ateş ediyor olabilir ve apartmanda farklı kişilerin tamam. Kaosa düzen getir. Olay yerinde herhangi bir kişiyi tutukla ve etkisiz hale getir. Tüm sivilleri kurtar. Michael tutakla, tutukla. Tamamdır. Şimdi zanlı bu. <laughs> Tam da <laughs> şeye benziyor Allah'ım yarabbim. <laughs> Of of. Cassandra Williams. Other civilians. Tamam. The Marcus Williams. iki bin onlu lan adam. Adam değilmiş bu. Değişken değişken değişken. Bilinmiyor. You will not believe this game. Ee, tamam. Şimdi bizim kadro, bizim kadro güzel. Şimdi harita, buradan giriş var. Buradan da giriş var. Buradan giriş var. İkinci kattan buradan giriyoruz. Buradan da giriş var. Zaten iki kat. Tamamdır.
Blue. Move over there.
Oraya git.
Moving. Red team, there.
Sen de oraya git.
Going.
Sarı sen de oraya git.
Gold team. Blue team.
Oraya toplan. Solda.
Stack up on the left.
Copy.
Sola toplanın birader siz. Ha, sarı ve kırmızı var zaten bir tek. Sarı ve kırmızı var zaten bir tek. Ee, sarı olduğumuz zaman. Bir dur be oğlum, ne sıkıyorsun lan? Nasıl yapacağız lan biz bunu?
Blue.
Gir, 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 gir. Altı.
Search and secure the area.
Done.
Provide cover.
Gel buraya. Oraya geç be. Çok tekin yerler değil burası. Her yerden adam çıkma potansiyeli var.
We're sitting ducks out here. Let's move.
Go, go, go! Red. Split the stack and provide cover.
Yavaş yavaş ilerlemem lazım yoksa burada beni ikiye bölerler vallahi, baksana. Çatılar matılar.
Be here if everyone wasn't such a greedy fuck.
I don't feel so good.
Move to my front.
En route.
Yukarıya bakacağım önce.
We're not looking for body bags. Maintain your R O E.
Biliyordum burada adam olduğunu. Ses yapma oğlum, ses yapma.
I got comms. There you go. All done. Got it bagged.
Entry team to T O C. We got a dead suspect here.
This is T O C. Affirmative, entry team.
Element to T O C. One civilian down.
Aa, sivil öldürmüşüz lan.
T O C reporting. Copy, entry team. Proceed with mission.
Oraya biri lazım.
Let's move. All teams.
Gelin buraya.
Over there.
Moving out.
Come out slowly!
Got it!
Come out with your hands up!
Entry team to TOC. Suspect is down and in need of medical attention.
This is TOC.
Don't move. Stay put.
Copy. Clean house and we'll take them out.
Hey, hey, what are you doing?
Ama sesini çıkarma.
Lead to TOC.
Sesini çıkartma.
Civilian is in custody, requesting escort.
TOC reporting.
Sesini çıkartma.
Copy entry team notifying trailers.
When was the last time he offered to help with anything?
Get on the ground now!
Aa. Nerede sıkıyor lan bu herif?
Good to go.
Yavşak. Nerede sıkıyorsun oğlum? Nerede sıkıyorsun lan? İt. Da pusmakla. Buradan mı sıkıyormuş lan bu? Yo.
Ready.
TOC. Suspect is down, requesting Thames.
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Move there.
Heading out now.
Gelin buraya. Gel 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 buraya gel buraya gel.
Threat is down.
In the way, Chief.
Drop it or you're gonna get shot! Drop the fucking gun now!
L S P D, don't move!
Blue team.
Move in and clear it.
Acknowledged. Going in! Got an opening up ahead.
Opening on the right.
Drop it!
Drop the gun and get down!
Don't even think about it. Element, talk. One suspect,
Suspect down. Breathing.
TOC to element. Roger that. Medical assistance.
What the fuck tabi it.
Down on the ground.
Got them all zipped up.
Suspect detained.
Put your fucking hands up.
Compliant.
Suspect in custody.
TOC to entry team.
Sen sakin ol babuş, sana gelmedik. Sen rahat ol.
Fucking happening right now.
Entry team to TOC. Civilian
Makini makini bırak şimdi.
To entry team. Copy, entry team.
Evidence clear to go.
Notifying trailers.
Çantayı alınca sırtınıza adam sanıyorsunuz ya kendinizi. İbneler.
Hands on your head. Do it now.
<laughs> Bu bizimkiymiş amına.
I can't go to jail. My mom and brother rely
Open and clear. Stinger.
Moving up.
Stinger out.
Move and stay there.
Empty over here. No contacts.
Chem light.
Deploying chem light.
Goddamn millennials.
<laughs> Nerede bu yavşak? Aa. Sivilleri kurtaramadık ki. Bir tane sivili öldürdüm ya ben. Adam sanıp sıktım. Olay yerinde herhangi bir kişi tutukla ve etkisiz hale getir.
I don't commit crimes. I'm not a criminal.
Sus lan.
This is insane, man.
Waiting on you.
Won't even help Mom.
Senin anneni üst katta ben kilitledim zaten it.
Gold. There, move.
On the way.
Cuffing. Got him. Got it bagged.
Bu ikinci katta.
Gelin bakayım buraya.
Element, there, go.
Moving out.
Daha bitmemiş.
Hands up now!
Yere yat oğlum, yere yat. Yere yat ha.
Stay here. Do not get in our way.
Let go, let go.
Lead to TOC.
Just let go.
TOC reporting.
Put your hands up!
Roger that. Trailers en route.
Post up and provide cover.
ten four.
I ain't doing shit.
Senin shitini ben göstereceğim şimdi. Sen bekle orada.
Hands up! Down on your knees! Hands up!
You think I'm gonna listen to you?
Down!
This is a delicate situation. Be careful.
Entry team to TOC.
Ha, it.
Suspect is deceased.
TOC to element.
Rehini alarak kendini bir şey mi sanıyorsun?
There's no room for bravado like that.
Element to TOC. We lost a civilian.
Stand down.
Repeat, civilian killed.
TOC to entry team.
Red team.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Lead to TOC. Bagging it up. Hands up now! Drop to your knees!
Adam tuvalete bile sistem kurmuş ya lan. Evet hadi çıkıyoruz beyler. Görev bu kadardı.
Gold team. Move over there.
On the way.
Secure the area.
I'll get it up.
There.
On my way. T O C, we got a suspect here in need of medical attention.
This is TOC. Medical assistance is standing by.
Geldiniz mi beyler? Gel gel. Hadi bakalım. Bir bölüm daha bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
TOC reporting.
Waiting on you, sir.
Excellent work, entry team. Report to center for debrief.